Pusti pusti pusti. Pusti pusti pusti. Aa, ne var arkadaşlar? Pardon, sizi fark etmedim. İyi. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz.
Pardon, sizi fark etmedim, böyle dalmışım. Sizinle puana çalmayı öğrenecektik değil mi? Unutmuşum. Dur anne dur, daha başlama. Bir de bol bol yer tatın. Tamam mı? Unutmayayım bak. O da yine dönüyorum. Ne bir de sağdan istiyor, tarkinden istiyor, tamamından istiyor. Bir de yer tapmıyor, şuna bak. Deliyorum ben oradan, deliyorum. Bat bat bat. Neyse biz şimdi puana çalmamızı seyredeceğim. Bir tane daha. Hani fanaya doğru çalsana. Bir tane üçe iki parlaklığımızı zorlanıyoruz. Bütün isterseniz bu kadar minnacık. Ama ne yapalım artık? Yasal değişikliğimizde böyle. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar.